Resul Biçer.
Sakarya'nın kaç milletvekili var?
7 tane.
Hangi partilerden var?
AK Parti'den var 5 tane. Bir tane MHP'den var, bir tane CHP'den var.
Bir tane.
MHP'den, bir tane CHP'den.
4 partiden var.
Öyle mi?
Evet.
Hangisi? Ben bilmiyorum onları.
Peki isimlerini biliyor musun bunların?
İsimlerini mi? Nasıl?
Bildiklerini söyle mesela.
Ya mesela şey var. Engin Özkoç var.
Onu nereden hatırlıyorsun öyle?
Engin Özkoç bizim oraya seçim kampanyası için gelmişti köye.
Milletvekillerine.
Milletvekillerine Adapazarı'na daha çok çalışsınlar. Adapazarı'na daha çok hizmet yapsınlar.
Beklentiniz bu.
Beklentimiz bu.
İsim Cihat Yıldırım. 7. 5 tanesi AK Parti'ydi herhalde. İkisi de MHP miydi?
Devam edelim.
O kadar biliyorum ya, tam olarak emin değilim.
Peki isimlerini biliyor musun bu?
Hayır. Hayır. Siyasette pek fazla ilgilenmediğim için Kenan Sofuoğlu hariç bilmiyorum yani.
Tek onu biliyorsun.
Evet. Ya siyasete Türkiye'de güvenmiyorum. Hiçbir şekilde hiçbir siyasi partiye güvenmiyorum. O yüzden de ilgilenmiyorum. Yani kimin ne yaptığıyla ilgili.
Peki ya bu milletvekillerine bir şey söylemek ister misin?
Bir şey...
Sakarya'ya geliştirmelerini istiyoruz.
Ya Sakarya yeterince gelişmiş bir ülke. Aslında insanlarımızın gelişmesi lazım. İnsanlarımızın kendini geliştirmesi lazım. Yani milletvekillerimiz kendi görevlerini yapsın yeter bizim için yani. Cebini düşünmeklerinde halkımızı düşünsünler. Kendi görevlerini yapsınlar yeter.
Hangi partilerden biliyor musun? İsimlerini biliyor musun? İsimleri... He? Başka bir... Dur abi. Bilmiyorum başka isim.
Orhan Öz. Vallahi Sakarya'nın milletvekillerinin yani hiç ilgilenmiyorum ya. Samimi söylüyorum, ilgilenmiyorum. Burada 6 tane gibi var zannedersem. 7'yi de 6'ya düşürdüler ama hiç de ilgilenmiyorum yani. Şeyle bu şu mevcut yok, bilmiyorum.
İsimlerini biliyor musun peki? Hiç.
İnan ki bilmiyorum. İlgilenmiyorum yani.
Orhan, peki onlara bir şey söylemek ister misin milletvekillerine?
Vallahi ne söyleyeyim onlara yani, ben çünkü çok önceden beri dinlediğim için şu anda ben hiçbirine inanmıyorum yani. Yani söylediklerine inanmıyorum. Yani onların yaptıklarına da inanmıyorum. Yani bana faydalı olabilecek, beni kurtarabilecek herhangi bir hiçbirine inanmıyorum yani.
Yani sizin vekiliniz olamıyor mu?
Yok. Gerçekten olamıyor yani. Hak edemiyor yani.
Yoksa niye söylemeyeyim? Benim kastım yok. Hak etse gerçekten söylerim. Bunu canı gönülden söylüyorum yani.
Tamam Orhan abi.
Teşekkür.
Cemalettin Erdem.
Sakarya'nın kaç tane milletvekili var?
6 tane. 3 tane AK Parti, bir CHP, bir İYİ Parti, bir MHP.
Peki isimlerini sorsam bunların biliyor musun?
Biliyorum.
Sayabilir miyiz isimleri?
Ali İhsan Yavuz, Recep Uncuoğlu, Çiğdem Erdoğan Atabek, Engin Özkoç CHP'den, MHP'den Bülbül. MHP'den yok mu?
Var.
Bülbül, Bülbül.
Levent Bülbül.
Levent Bülbül.
Başka?
Levent Bülbül, İYİ Parti'den de Dikbayır, Ümit Dikbayır.
Peki onlara bir şey söylemek ister misin? Milletvekillerine, hepsine yani.
Hepsine mi? Ya şey olarak da bir halkın derdiyle dertli olmaya özen gösterirlerse iyi olur. Bazıları sadece işte muhalefet etmek için veya şey yapmak için konuşuyorlar.
Anladık.
Ülke gündemine de oturuyorlar, bakıyoruz ama geçmişte birlikte bütün değerlendirdiğimiz zaman çok haksız olduğunu da görüyoruz yani.
Celalettin Tuğrul. Sakarya'da 6 tane milletvekili var. Bunlardan Ali İhsan Yavuz'u zaman zaman görüyoruz. Temenni ediyoruz ki hepsini aramızda görelim. İnsanlarla hemhal olsun. Yalnız seçim zamanlarında değil.
Diğerlerini biliyor musun başka isimleri?
Diğerlerini de biliyorum. Tabii gündeme oturan Türkiye değil, dünya gündemine oturan bir Engin Özkoç var. Yazıklar olsun. Yani Sakarya'nın tabiri caizse
Ha, şeye girmeyelim oraya. Başka kim var?
yani yok çok bizi ilgilendiriyor, kusura bakmayın. Dün başörtüsüydü, bugün Cumhurbaşkanı'na dil uzatıyor. Yani futursuzca tabii eleştirebilir, öz eleştiri yapabilir, muhalefet yapabilir ama efendim tabii saygı çerçevesinde eleştirebilir, herkes eleştirebilir ama şey değil yani tabii milletvekilinin hepsini tanıyorum.
Saygı çerçevesi içerisinde. Saygı çerçevesi. Bir şey söylemek ister misin bütün milletvekillerine?
Ya milletvekillerine yani Engin Özkoç'a şurada dün Gençlik Kolları bir yayınlama yaptı.
Yani
Özür diliyoruz dedi. Kendileri bile şeyini adaylarını, milletvekillerini eleştirdiler. Kendisi de şu televizyonumuza çıkıp halktan bir yani özür mü diler, dilim sürçtü mü der, bir şeyler söylemesini şahsen bekliyorum, talep ediyorum. Yani Türkiye'nin değişik yerlerinden arıyor arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Nasıl bir milletvekili bu? Sakarya'dan böyle bir insan çıkar mı? Yani dün başörtüsüne saldırdı, bugün Cumhurbaşkanımıza. Biz şahsen bu konuda çok üzgünüz. Rahatsız olduk.
Ahmet Girgin. Sakarya'da 7 tane milletvekilimiz var. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Engin Özkoç, Grup Başkan Vekili. İkincisi Milliyetçi Hareket Partisi Levent Bülbül, o da Grup Başkan Vekili. Üçüncüsü Ümit Dikbayır, o da İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz var. Çiğdem Erdoğan Atabek var. Onun haricinde Çiğdem Erdoğan Atabek'in haricinde Kenan Sofuoğlu var. Bir tane mi kaldı? Merhaba muhtarım.
Tamam oldu.
Tamam mı oldu? Şimdi milletvekilleri hususunda bizim en büyük sıkıntımız şu. Biz bir Ayşenur İslam'dan beri biz bakan çıkartamadık. Keşke Sakarya'da bir bakanımız olmuş olsa. Bu bizim için çok büyük eksiklik ama şu da var. Ana muhalefet partisinin bir grup başkan vekili Sakarya'dan. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkan vekili Sakarya'dan. İyi Parti'nin genel başkan yardımcısı Sakarya'dan. AK Parti'nin genel başkanı yardımcısı Sakarya'dan. Bu da bakana gerek olmasa bile gerçekten mecliste Sakarya iyi temsil edilmesi gerekiyor. Yani her partide üst düzey yöneticilerimiz var.
Enver Emanet.
Sakarya'nın kaç tane milletvekili var biliyor musun?
Sakarya'nın altı diyorlar yanlış değilse.
İsimlerini biliyor musun?
İsimlerini doğru dürüst bilmem. Çünkü tanıtmıyorlar kendilerini bize ki milletvekili gelir tanıtır, sizler gibi bir hal hatırı olur da tanınır.
Bir şey söyler misin milletvekillerine?
Yazmak istiyorsanız bu Sakarya'nın camisizliği, bu İslamiyet'e uzaksızlığı çok yakışmayacak bir hareket, virane bir hali var.
Nerede cami yok abi?
Sakarya'da doğru dürüst cami yok. Eğer ki o Orhan Bey olmasaymış Sakarya'da hiç cami olmayacakmış. Ben çok üzülüyorum. Ben Karasuluyum. Karasu taraflarına doğru gezin, dolaşın. Camiler çok iyidir. 500 kişilik, 1500 kişilik, 2000 kişilik cami vardır. Ben işte o garip hallerine ne söylemek istiyorum. Kendilerini tanıtmaları lazım. Halkın içinde, esnafın içinde olmaları gerekir.